Bakan Vedat Bilgin, sürprizimiz olacak demişti. Beklenen açıklama sonunda geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emekli maaşlarıyla ilgili yaptığı açıklamada, sürpriz zam için bir Mayıs'ı işaret etmişti. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı Bakan Bilgin'in zam açıklamasını bekliyordu. Bakan Bilgin sonunda açıklamayı yaptı. Çalışma ve Sosyal ve Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, geçtiğimiz günlerde iktidara yakınlığıyla bilinen A Haber'e emekli maaşları ile ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Bilgin, Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli maaşı artacak. Detayları bir Mayıs'ta açıklayacağım ifadelerini kullanmıştı. Bakan Bilgin, özellikle enflasyon sürecinin tahribatlarına karşı önümüzdeki Temmuz ayında yeniden işçilerimizi, kamu çalışanlarımızı, memurları ve emeklilerimizi koruyacak düzenlemenin haberini vermek istiyorum, demişti. Emekli ve memur maaşları, Ocak iki bin yirmi ikide sosyal refah düzenlemesi yapılması ile artış gösterdi. Yapılan düzenleme ile en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz T L'ye yükselirken, memur ve memur emeklisinin zam oranı ise otuz virgül doksan beşe yükseldi. Geride kalan üç aylık enflasyon verilerinin oluşmasıyla gözler yeniden Temmuz ayında yapılacak maaş zammına çevrilmişti. Ekonomistler altı aylık enflasyon farkının yüzde otuz dört virgül altmış iki olacağını ifade ederken, hesaplamalar sonunda en düşük maaş memurlarda altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan sekiz bin altı yüz yirmi iki liraya yükselecek. En düşük emekli aylığı ise memurlarda dört bin iki yüz seksen dokuz liradan beş bin yedi yüz elli üç, esnafta iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan üç bin dokuz yüz altmış dokuz, iki binden önce emekli olan S S K'lilerde üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin dört yüz otuz iki liraya çıkacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.